Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir shopping sistemi olan SANDİSK88 isimli bu sistemle karşınızdayım. Öncelikle nasıl üye olunacağından bahsedeceğim. Üye olmak isteyen arkadaşlar açıklama kısmından veya yorumlardan buraya girip Register by Phone veya Register by Email kısmından buraya giriş yapıyorlar. E-mail, giriş şifresi, çekim şifresi, Telegram kullanıcı adınızı yazıp sign up deyip kayıt oluyorsunuz. Bu kadar basit. Sign in deyip hemen ben kendi kullanıcı bilgilerimle giriş yapacağım. Buradakini açarsanız sisteme bir daha kendi kişisel bilgilerinizi girmenize gerek kalmıyor. Ayrıca İngilizce bilmiyorsanız gelip buradan Türkçe dil desteğini açabilirsiniz veya kulak işaretine basıp sistemin yardım hattıyla da iletişime geçebilirsiniz. Sign in kısmına bastım ve sisteme girişimizi yaptık. Burada online support SanDisk Online olarak gözüküyor. Telegram yardım hattına buradan ulaşım sağlayabilirsiniz uygulamanın. Kayıt linki burada yer alıyor. Minimum yatırım 11 dolar, minimum çekim 4 dolar. 1000 dolardan fazla yatırım yapan kişiler additional %3 bonus kazanıyorlar. Direkt hesabına geliyor. Onun dışında burada işte hangi level'da günlük ne kadar kazandığımızdan bahsediyor. 11 dolar yatırıp günlük 4 dolar kazanmaya başlayabiliyoruz dostlar. Yani bu da demek oluyor ki 3. günden itibaren kar çekimi yapmaya başlıyoruz. Çünkü 3. gün 12 dolar toplamda çekmiş oluyoruz ve 1 dolar kâra geçiyoruz direkt. Haberiniz olsun. Referans kazançları birinci kişiden %10, ikinciden %3, üçüncüden de %1. Totalde de %14'lük bir referans kazancınız oluyor üçlüden. Onun dışında yatırımları recharge kısmından yapıyorsunuz dostlar. Burada verilen TRC20 ağından USDT adresini kopyalayıp buraya yatırımınızı yapıyorsunuz. Ardından yatırım yaptıktan sonra VIP kısmına geliyorsunuz ve buradan ne kadar yatırdıysanız ona göre gelip VIP seviyesini açıyorsunuz. Zaten yanlarında ne kadar dolara açıldığı gözüküyor. Hemen geleyim ben buradan VIP seviyeme tıklayayım. Görevimi tamamlayayım. Sonrasında çekimimizi yapalım. 4 dolar to complete diyorum. Bize animasyonu soktu. Hemen geldik, withdraw kısmına bastık. Buradan hemen çekimimi yapacağım şimdi. Evet, geldim buraya, çekim adresimi yapıştırdım. 4 dolar yazdım. Buraya da çekim şifremi yazıyorum ve confirm butonuna bastıktan sonra çekimim başarıyla gerçekleşiyor. Withdraw successfully dedi. Zaten biliyorsunuz benim tanıttığım tüm sistemlerde otomatik ödeme yapıyor shopping sistemleri. Buradaki bildirim butonuna bastığınız zaman da ödemenin yapıldığına dair zaten bildirimi anlık olarak görebiliyorsunuz. 4 dolar withdraw successfully diyor. Hemen şöyle de bir yenileyelim. Bakın, 4 dolar hesabımıza ulaşmış. Herhangi bir sıkıntı yok. Sistem ödemesini yapıyor dostlar. Haberiniz olsun. Withdraw kısmı zaten buradaydı, az önce gördünüz. Çekimden sonra zaten cüzdan adresinize kayıt oluyor. Haberiniz olsun. Download kısmından iOS ve Android uygulamasını indirebilirsiniz. Şirket profilini buradan inceleyebilirsiniz uygulamanın. VIP seviyelerine buradan ulaşım sağlayabilirsiniz. Görevleri tamamlayabilirsiniz veya test kısmına gelip de buradan yine devam eden ve tamamlanan görevlerinizi de görebilirsiniz. Hediye butonuna bastığınız zaman her 40 dolar kullanıcıdan buradan gelip bu çarkı çevirme hakkı kazanıyorsunuz dostlar. Open Treasure Chest diyerek buradan bakabiliyorsunuz. Onun dışında burada zaten fazla bir şey yok. Team kısmına geldiğiniz zaman da burada yine level'lar var. Gördüğünüz üzere hangi takımda ne kadar gelmiş onların hepsini görebiliyorsunuz. Hangi takımda kaç kişi gelmiş, işte toplam yatırım kaç, toplam çekim kaç, bunları görebiliyorsunuz.
Me kısmına geldiğiniz zaman yatırım çekim kısımları, finansal geçmişiniz, hesap detayları, giriş ve çekim şifresi değiştirebileceğiniz kısımlar burada yer alıyor dostlar. Uygulama kısacası bu şekilde. Eğer sizler de yatırım yapmak isterseniz açıklama kısmından veya yorumlardan yatırım yapabilirsiniz. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Videoyu sonlandırmadan önce şundan da bahsetmek istiyorum. Bu video dahil olmak üzere kanalımda göreceğiniz veya gördüğünüz hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür uygulamalarda veya projelerde para kaybetmeniz halinde kesinlikle sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videoda bahsettiğim gibi bu tür projelerde veya uygulamalarda her zaman para kaybı riskiniz mevcuttur. O yüzden yatırım yaparken dikkatli olun. Hepinizi seviyorum. İyi günler dilerim.